Ev halkı yavaş yavaş uyumak için odalarına çekildi. Erkekler odasını ise gergin bir gece bekliyordu.
Hiç haz etmediğim şey, şaka sevmiyorum.
Onur bak gülme, harbiden kafam bozuk. Benim canımı sıkma.
Abi ne oldu ya?
Zaten canım sıkın.
Ne oldu abi? Ben ne yaptım abi sana?
Ya bakın
Ben ne yaptım sana ya? Geldim muhabbete geldim, Allah Allah.
Tamam hadi git.
Bir ben mi geldim abi buraya? 3 kişi 4 kişi buradayız Allah aşkına. Bana ne laf ediyorsun?
Gel gel Onur. Gel bir şey diyeceğim gel.
Abi ayıp ediyorsun ama vallahi ayıp ediyorsun yani.
Tamam abi, morali bozuk olabilir ya, boş ver.
Tamam abi moralim bozuk da yani bu şekilde konuşamazsın yani.
Tamam abi.
Burada 4 kişiyiz abi.
Ayıp edeceğim. Ya her gün içinde diyorsun ki uyuyor uyuyor zaten.
Ya ne diyorsun ya?
Kafama takıldı.
O mu takıldı kafana?
Aynen öyle.
Benim sana uyu demem mi kafana takıldı?
Habire uyuyor yok uyuyor yok.
Abi herkes konuşuyor gülüyoruz, bir tek benim söylemem mi senin kafana takıldı yani?
Yani herkesinki kafama takılıyor. Seninkini söylüyorum şu an.
Allah Allah. Biz hakaret ediyoruz abi sana.
Abi onu makarasına diyor be başkan.
Kötü bir şey söylüyoruz zaten.
Oğlum bir şeyde
Abi ama bir şey söylemenin üslubu var yani. Burada 4 kişiyiz.
Abi başkan onu.
Ben sana bir şey demiyorum ki abi.
Yani böyle yok şaka yap.
Ya ben senden haz etmesem, seni sevmesem bir kere yanına gelmem zaten abi. İstemiyorsan bir daha yanına gelmem. Sorun değil de yani.
Yok abi başkan makarasına yapıyor ya.
Bu şekilde konuşma abi ayıp yani.
Ya neyse tamam hadi ya.
Neyse makarasına abi ya, boş ver.
Ben yattığım zaman bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam bir daha makara falan istemiyoruz abi.
Ben yattığım zaman bunu bir tek sen söylüyorsun.
Yapmıyoruz o zaman tamam.
Yok televizyon açar millet uyuyor, yok bilmem ne bir işe yaramıyormuş gibi falan filan carçuk böyle muhabbetleri oluyor. Anladın mı? Şunu düşünmüyorsun.
Bana mı söylüyorsun? Arsenal kime?
Seni aynen sana söylüyorum. Şu uyuyor kelimesini bir daha ağzınıza almayacaksınız kardeşim. Anladın mı? İster uyurum, ister kalkarım, ister sıçarım, kimse bir şey diyemez.
Abi ne yaparsan yap o bizi ilgilendirmez zaten.
Tamam.
Bize ne abi?
Şaka da yapmayın.
Biz...
Bak zaten bardağın son damlasındayım.
Tamam tamam. Tamam.
Tamam, birinize patlarım. Herkes baksın işine.
Hüseyin için evde geçirdiği zamanlar giderek zorlaşıyordu. Evin ağır abisi durumun ciddiyetini anlatmak için evdeki erkeklerle ciddi bir konuşma yaptı.
Şimdi şöyle bir durum var. Sen 20 yaşındasın. Bu herif öyle. Yeni geldi bu. Bu öyle. Arsen'in yaşı size yakın. Onun bir ilişkisi var İdil'le beraber. Tamam mı? Sen Seda ile beraber takılıyorsunuz. Hokkabazlık yapıyorsunuz. Ben size ayak uydurabilir miyim? Uyduramam. Anladın mı?
Abi ben sana
Benim yapabileceğim tek şey zaten canım sıkkın yatmak.
bir konuşmama izin versen abi konuşalım o zaman.
He, söyle.
Ya abi tartışa kavga çıkarmış konuşuyoruz bir dakika dur ya. Ya bugün abi sen burada otururken ben sana gel dedim abi muhabbet yapalım dedim, oturalım dedim, çay demleyelim dedim.
Ya muhabbet yapamıyorum. Burada benim muhabbet yapabileceğim insan yok şu an. Anladın mı? Bir adam var. O da şu. Onun da sevgilisi var. Benim yapabildiğim kadar zaten kabuğumun dışına çıktım. Ayak uydurdum. Yani ben eğer ki yatıyorsam veya bir kenara çekildiysem bir bildiğim var demek ki. Anladınız mı? Olay bu.
Tamam abi bak bizim sana bir hatamız, ayıbımız varsa özür dilerim ama...
Sen de bir laf konuşurken nereye gideceğini düşün ama. Herkes 80 milyon izliyor diyorsun. 80 milyon bu herifi normal uyuyor. Ne zamandan beri ben uyuyorum? Bir hafta en fazla 10 gündür. Çünkü kafam bozuk.
Abi zaten kafanın bozuk olduğunu biliyoruz ki yaklaşıyoruz, muhabbet edelim hani kafan dağılsın.
Tamam.
Bırakırız abi, uyursun yani, şey değil yani.
Ya demek ki uyumam, ya uyumuyorum ben. Sadece yatıyorum. Demek ki benim için daha hayırlı bu. Şu hafta sonu gelsin, şu gala gelsin, bir an evvel çıkayım gideyim istiyorum şuradan. Hiçbir şey bana göre değil.
Ev halkı yorucu geçen bir günün ardından yataklarına çekiliyor.